11 Ağustos 2021 gecesi Sinop'un Ayancık ilçesinde başlayan ve saatlerce süren şiddetli sağanak yağış, Ayancık Çayı'nın taşmasına yol açtı. Çayın debisi kısa sürede olağanüstü seviyelere ulaşarak ilçe merkezini tamamen sular altında bıraktı. Sel suları evlerin giriş katlarını, dükkanları ve araçları yuttu. Bazı araçlar metrelerce sürüklendi. İlçe hastanesi su baskını ve ulaşımın kesilmesi nedeniyle tahliye edilmek zorunda kaldı. İlçeye giriş ve çıkış yolları, köprülerin yıkılması ve heyelanlar yüzünden tamamen kapandı. Kırsal mahallelerde de durum farklı değildi. Toprak kaymaları evleri yıktı, tarım arazileri çamur ve molozla kaplandı. Elektrik ve su altyapısında büyük tahribat oluştu. Günlerce iletişim sağlanamadı. Felakette 16 kişi yaşamını yitirdi. Kaybolanlar için günlerce arama çalışmaları yapıldı. En çarpıcı görüntülerden biri, yıkılan köprülerden kopan dev beton parçalarının Ayancık Çayı'nda sürüklenmesiydi. Afetin ardından bölgede olağanüstü hal ilan edildi. Askeri birlikler, AFAD, UMKE ve gönüllüler koordineli şekilde çalıştı. Helikopterlerle mahsur kalanlar kurtarıldı. DSİ ve İl Özel İdaresi ekipleri drone ile havadan hasar tespiti çalışmaları yaptı. Yeniden inşa sürecinde köprüler, yollar ve altyapı modern standartlara uygun şekilde yenilendi. Her yıl Ağustos ayında selde hayatını kaybedenler için anma törenleri düzenleniyor. Ayrıca Ayancık Kaymakamlığı tarafından sel afeti yönergesi yayımlanarak yağış uyarı sistemleri, tahliye planları ve acil durum iletişim hatları devreye alındı. Bu acı olay Ayancık halkının hafızasında derin yaralar bıraktı. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. Böyle felaketlerin bir daha yaşanmaması için dere yataklarını korumalı, doğaya müdahaleyi en aza indirmeli ve afet bilincimizi her zaman diri tutmalıyız. Ayancık'ın yaraları sarıldı ama hafızası asla silinmeyecek.